Merhabalar arkadaşlar, yirmi beş Kasım'daki sorumuz yaş problemlerinden T Y T, K P S S, ALES ve D G S'de karşımıza gelebilir. Sorumuz birer yıl arayla doğmuş üç kardeş. Birer yıl arayla doğmuş, demek ki yaş farkları bir. En büyük olanı X yılında doğmuştur. Bakın burası çok önemli. X yaşındadır demiyor. X yılında doğmuştur. Eğer bir kişi X yılında doğmuşsa X artı bir yılında doğan mı daha büyük olur, X eksi bir yılında doğan mı daha büyük olur diye düşünmemiz gerekiyor. Büyük kardeşe X yılında doğmuş, doğum tarihini yazdım. Ortanca kardeş bir yıl sonra doğan daha küçük olacağı için doğum tarihi X artı bir, küçük kardeş ise doğum tarihi X artı iki olacaktır. Tamam, buna göre Y yılına gelindiğinde Y yılında en küçük kardeş ve ortanca kardeşin yaşları toplamı. Biz şu andaki yaşımızı nasıl buluruz? Bulunduğumuz yıl iki bin yirmi ikiden doğum tarihimizi çıkartırız değil mi? Y yılı bulunduğu yıl, doğum tarihi X olduğu için Y eksi X yaşında. Y eksi paranteze almam gerekiyor. X artı bir yaşında. Y eksi X artı iki yaşında oluyor küçük kardeş. Benden sadece ortanca ve küçüğün toplamını istiyor. Demek ki Y eksi X artı bir artı Y eksi X artı iki olacak. Burada paranteze dağıtırsam Y eksi X eksi bir artı Y eksi X eksi iki olur. Bu şekilde yazdığımda da iki tane Y var. Eksi iki tane X var. Eksi bir eksi iki daha eksi üç olur. Cevabım Edirne olacak.